Hepinize merhaba Menekşelerim.
Merhaba.
Evet Menekşelerim, uzun bir süre sonra, yani uzun bir süre olmadı aslında ama aday video geldi.
Evet.
Yani bir iki hafta falan olmuştur belki. Neyse. Bunu yüklediğimde 2 hafta falan olur. Bugün yeni güncelleme geldi Menekşelerim.
Evet.
Adoş. Ay çok güzel. Bu arada bayağı güzel güncelleme. Güya yaz güncellemesi ama yazda değiliz arkadaşlar. Kışın ortasındayız. Hatta kış bitiyor aslında ama.
Evet.
Neyse boşver.
Öykü bir dakika.
Evet Menekşelerim. Bunu almakla başlıyor. Oo.
Oo. Ha.
Among Us aracı geldi.
Öykü abla sen ne alıyorsun?
<clears throat> Among Us aracı. Adı görüyorsun ya.
Hadi öyle.
Among Us aracını aldım arkadaşlar. Kıydım ya. Ya elmasımı zor zor biriktirmişim. Gerçi biriktirmemiştim. Ekstra falan sonra yatırdı ama.
Öykü abla. Ay. Arkadaşlar ben de 40 elmasımı boşa harcadım. Şaka şaka. Boşa değil de.
Bir pet aldı arkadaşlar. Çok güzel.
Evet.
Bakın bu peti aldım ben de. <laughs> Komik bir pet.
Tabii Öykü abla da olan bir pet.
Neydi festival kelebeği?
Evet.
Onu aldı. Çünkü adı çok seviyormuş.
Hı hı.
Adı ne sizden? Kedi bence.
Değil at.
Hayır. Adı arkadaşlar odasının her şeyi kedi ya.
Attan sonra tavşan.
Size daha yarısını bile göstermedim. Masa turunu yaptık. Onda bile her şey kedi değil mi? Gördünüz.
Görmedim. <coughs> Ben de görmedim.
Menekşelerim.
Menekşeleyim.
Ben o kadar para biriktirmiştim. Yetmiyormuş. Ben maalesef birkaç elmasımı daha yatıracağım onun için. Paraya dönüştüreceğim. Neyse şimdi ne yapalım? Şöyle gidelim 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 gidelim. Oha gerçek paraya gelmiş hem de 170 lira. Arkadaşlar uçmuş fiyatlar, uçmuş uçmuş.
Oh. Öykü abla
Şöyle adı yeni bir pet var demişti az önce. Arkadaşlar bakın.
5 tanesini birden veriyor.
Menekşelerim bundan da beyaz köpek balığı veya şu kar köpeği çıkarsa ben öykü değilim ha. Ya tek kötü olanlar onlar çünkü. Yani hiç ben kötü değildir ama ya bende tek olan şeyler onlar çünkü. Menekşelerim bakın. Bakalım.
Bu arada oyundan
En yüksek şu. Affedersin adı lafımı böldüm evet.
ben hiç alakalı bir şey değil ama ben Crazy'ni hiç oynayamıyorum.
Neyse Menekşelerim. Buna yüzde elmasımı yatırsam mı? Bence yatırayım ya. Sizin için değer.
Bence Öykü abla yatır.
Size göstermek için değer bence.
O kadar güzel şeyler var ki.
Ama umarım güzel şeyler çıkar. Bakın benim şansım birazcık kötü, affedersiniz. Sürekli kötü şeyler çıkıyor.
Şansın güzel ya.
Ya değil kötü. Menekşelerim bakın. Bakın. Ah şansıma. Ah şansıma.
Ne çıktı?
Ah şansıma bakın.
Bakın ne çıktı.
Sinirlendiriyor beni. Ya bakın şansıma işte. Benim şansım arkadaşlar. Lütfen. Aa, eldiven çıktı. Güzelmiş aslında.
Öykü abla ya da güzel eldiven yani.
Evet. Oo. Bak şimdi yine kötü bir şeyler çıkacak bence. Tamam bu da güzel ama bir dakika kötü şey çıkacak.
Eldiven.
Bakın yine aynı şeyler, yine aynı şeyler, yine aynı şeyler arkadaşlar, çıldıracağım.
Tüh.
100 elmasımı yatırdım ve dandik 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 şeyler çıkıyor.
Püh. Bundan sonra buna elmas yatırsam ne olayım? Bakın menekşelerim. 3 tane güzel şey çıktı ya. 10 tane şeyin içinden 3 tane şey güzel bir şey mi çıktı? Yarısı bile değil. Menekşelerim giyinelim.
Bu arada ben uzun zamandır konuşmuyorum.
Nasıl?
Evet. Yani konuşmuyorum derken sürekli sen konuşuyorsun.
İnternet mi gitti Ada?
Benim oyundan attılar. Attılar mı?
Ada da bir anda oynuyor.
<coughs>
Başka şu anda biz seslendirirken başka bir taraftan başka bir oyun oynuyor Ada. Yani başka bir oyun derken PK XD oynuyor ama biz bunu seslendirdikten sonra oynuyor. Yani yaptıktan sonra oynuyor. Biz bu videoyu çektikten sonra oynuyor. Bu arada çok hızlı konuşuyorum değil mi? Şöyle giyelim.
Kıyazyan. Kıyazyan.
Nerede? Bir dakika bir dakika. Nerede? Bir dakika.
Kıyazyan.
Bak şimdi çıkacak. Ha tamam çıktı. Arkadaşlar ödüm koptu. 100 elmas yatırdım.
Kıyazyan.
100.
Şimdi Kıyazyan oynadım. Kıyazyan'da 10. oldum.
Adı birazcık kötü ama ben affedersiniz. Crazy Run'da aşırıyım.
Bence de. Katılıyorum.
Üst yok. Baştan başlayalım arkadaşlar. Bundan sonra her şeyi alacağız arkadaşlar. Bu video bayağı bir detaylı bir video olacak. Uzun zamandır güncelleme videosu gelmiyor.
Evet.
Bana. Bana. Bana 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 bana. Bu arada yeni şarkım çıktı. Nasıl buldunuz?
He, nasıl buldunuz? He?
Çok güzel değil mi? Yani bence güzel. Ben kendim yaparken eğlendim doğrusu. Çok güzel bir, çok duygusal bir şarkı.
Hatırlıyor musunuz? Hilal ve Yıldız'ı yapmıştık.
Hı. Benim şarkım güzel bir şey. Birazcık izlemeyenler hemen izlesin ama ben söyleyeyim. Dün gece seni özledim, dertlerimi anlatmak istedim ama sen yoktun, kalbim boştu, ağlamak istedim.
Anlatmak isterim. Sen dün kalbim boştu.
Sen benim canım, sen benim kanım, sen benim bir parçamsın. Tamam bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu kadar spoiler.
Evet.
Birazcık fazla spoiler verdim ama olsun.
Ben de biliyorum o şarkıyı.
Şimdi şu an param yetiyor mu? Yetmiyor.
Sağ ol.
Mecburen gerçek para yatıracağım arkadaşlar. Ya gerçek para derken ne söyleyeyim? Asla gerçek para yatırmıyorum bu aralar. Siz de yatırmayın merak ediyorum. <coughs> Nerede? Nerede? En basit parayı çevireceğim.
<laughs>
Ay Ada, bu arada arkadaşlar Ada öksürüyor. Adaya bir geçmiş olsun alırız.
Evet, alıyoruz.
Elmasım gene gitti ya. Gene gitti ya.
Üzülme. Asla üzülme.
<laughs> Ada da şarkı uydurdu arkadaş.
<laughs> Üzülme.
Hadi şu bir tane şuradan bir tane açalım hadi. Evet açmayayım, boş verin.
<laughs> Hem açamıyor hem boş verin diyor.
Şimdi ne yapalım? Şurada. Bir anda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde büyük gülüşümler.
Ne diyor bu arkadaşlar?
Sana deliyim ama.
Bıdı bıdı diyor.
Neydi ya? Neyse unuttum. Sesimi beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın sesimi. Gel söyleyeyim. Çok hızlı konuşuyorum değil mi?
Ama tiyatroda yalamadan yutmadan konuşmam lazım. Onun için onda çalışıyorum. Hızlı konuşmamam lazım. Normalde de onun için hızlı konuşmamaya çalışıyorum ama benim otomatik şeyim bu. Karadenizliyim. Çok hızlı konuşuyorum. <laughs> Adı daha sıkı çalamıyor. Ama o da parmak şıklatıyor. Ada şaklat şıklat.
Dur şu anda ellerim birazcık kaygın.
Ha. Kafamda kentsel dönüşümler içim. Evet Menekşe'rim geldik. Ada öksürüyor gerçekten kötü. Herkes hasta bu arada arkadaşlar. Kendinize dikkat edin hasta değilseniz.
Evet.
Evet Menekşe'rim bu arada ben çıktım. Ben o kısmı koymayı unutmuşum. Robot falan kiraladım. Petimi falan çıkardım. Kendimi çevrimiçi yaptım. Arkadaşlar hemen çevrimiçi yapalım. Yok. Arkadaşlar kusura bakmayın ama kendimi sürekli çevrimiçi yapıyorum. Ama geliyorsunuz arkadaşlar. Ben birazcık video çekmekte zorlanıyorum çünkü. Ama arada bir tabii de çevrim içi olacağım. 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 Adayla bağlantımız kesildi bu arada. Yani şu anda değil de gerçekte değil de oyunda kesildi. Çünkü Ada farklı bir dünyaya gitti. Ben farklı bir dünyaya gittim. Çünkü ben portala girince dünya gitti. Aa Menekşe ne güzel.
Öykü abla yalnız orada sürpriz kutu var.
Şundan bir tane açalım ya. Bir tane açalım. 7 elmasa bir tane açalım.
Yani Öykü abla o gittiğin yerde bir tane sürpriz kutu var.
Olsun almadım ben. Başka bir videoda belki gösteririz o sürpriz kutuları.
Evet. Ya da bu videoda.
Arkadaşlar çok güzel, çok güzel bir pet. Bir dakika bakın. Ne bunun adı? Bir dakika, bir dakika dur. Ne bunun adı? Ne bakayım? Kar baykuşu. Güzelmiş. İsmi ne olsun bunun? Çok huysuz bakıyor. Huysuz olsun bunun ismi. Huysuz.
Huysuz baykuş.
Bu arada Menekşelerim Adale ben bu arada gene bir süre video gelemeyecek. Bu videomuz gelecek ama birkaç ay sonra belki gelir bir daha. Çünkü Ada hem birazcık hasta hem huysuzluk yapıyor. Kamera arkasını siz bilmiyorsunuz. Helal. Menekşelerim param yetiyor. Aldım. Çok güzel. Bakalım bakalım bakalım. Of çok güzel.
Ne aldın?
Bir tane şey aldım. <gasps> Ben bunun üstüne bittim. Menekşelerim paket aldım Ada. Toplu paket aldım.
Aa çok güzel.
Ama senin paran yetmiyor maalesef.
Yani
Evet. Ada da bana bir şey gösteriyordu. <clears throat> Şu anda 20 liram var. Yani lira derken oyun param var. Altınım. Altın yerimiz var. Ben liraya alışmışım. Menekşelerim üstüne bayıldım. Hemen gidelim hemen. Burada şey de vardı bence hazırlarda. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım.
<coughs>
Bakalım, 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 bakalım.
Bakalım bakalım, anladık tamam, bakacaksın.
Bakıyorum Ada.
Baka baka.
Yok arkadaşlar. Sonra orada olduğunu öğrenince ben zor. Arkadaşlar varsa yazın. Çok pişman oldum. Neyse şimdi gideceğim mecburen. Üst vermemişim. Vermişler ben. Üstüne bittim arkadaşlar. Bakın şu üstüne bittim. Arkadaşlar çok güzel. Benim gerçi bu arada böyle kıyafetim var ama ben daha çok olmasını istiyorum çünkü çok güzel. Hadi öyle olmuyor. Evet. Burada da bir şeyler gösteriyorum arkada. Benim kombin kesinlikle bu. Saçım bu. Kombin de bu. Ya tabii ki ayakkabısı değil ama.
Bakayım. Oo, çok güzel.
Şimdi ayakkabısı. Nerede? Bakayım, bakayım, bakayım. Vardır. Bir dakika. Bir dakika. Yok. Nasıl? Melekşe nasıl yok ya? Onun için hazır kıyafetler de yok demek ki. Ayakkabısını niye vermiyorsunuz? Çıldıracaksınız be. Neyse ben buna ayakkabı uydururum. Bakın çok güzel mesela.
Hocam ayakkabı vermemişler mi?
Vermemiş. Neyse ben şimdi bu olsun.
Cüzana. Pür PK XD.
Ada.
Ne?
Sonra sen oyundan atarlar bak. Neyse boşver.
Tamam. Bekle.
Şimdi evimize gidip bence buna böyle turuncu sarımsı bir ev istiyorum ben. Onun için bakalım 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 bakalım. Güzel bir kutu evi dermişim. Havuç ev tabii de. Ben bu güncellemede havuç evi çıkaracağım. Beni görseniz havuç evi görünce şaşırmayın. Bu arada 1065 5 miydi? Beğenim olmuş. Bayağı bir beğeni. Şu bir abone olsanız da bir abonem de bir o kadar olsa be. Hadi be.
Hadi be, hadi be.
Hadi yaparız be.
Yaparız.
1000 abone oluruz. Daha 100 aboneyiz ama olsun. Yani 100 değil de. Bu kısımları hızlandıracağım sizler için. Bunu çoktan hızlandırdıktan sonra söyledim. Peki. Söylemem peki. Şöyle. Ne dizi izliyorsunuz? Yorumlara yazın. Merak ettim. Durun. Şimdi hızlandırdım bu kısımları. Sizi sıkılmayın diye. Bu arada bunun uğraşım kısmı bayağı bir zor. Onun için lütfen abone olup like atın. Evet Menekşelerim, benim bugün bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.